Merhaba arkadaşlar, ben Mira. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben şahaneyim. Bugün Çeşme'de hava çok güzel. O yüzden bahçede çekim yapayım dedim. E, bugünkü konuşacağımız konu nedir arkadaşlar? Kore'de buluşmamanız gereken üç erkek tipi, en nefret ettiğim erkek tipi. Bugün sizlerle bunları konuşacağız. Ama önce her zamanki gibi artık beni biliyorsunuz videolarımda intro. Arkadaşlar biliyorsunuz belki Kore dramalarında çok göstermiyorlar kendilerini, ancak Koreli erkekler ve Koreli kızlar çok çapkın. Aldatma oranlarının en fazla olduğu ülkelerin en başında Koreliler ve Japonlar geliyor. Ee, neden? Ken, yani ilk başta tabii ki de o Kore dramaları gibi süper bir ilişkiyle başlıyorlar. Çok büyük bir aşkla başlıyorlar. Ancak onun yüzde doksanı e, bir ay iki ay sonra çok büyük aşklar bitiyor. Başka güzel bir kıza yöneliyorlar veya parası daha çok bir erkeğe, kıza yöneliyorlar ve ilişkiler bitiyor. Ve böyle e, kötü insanlarla karşılaşmamanız için küçük olsa küçük de olsa tiyolar vereceğim bugün sizlere. İlkinden başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilki ne olabilir? İlki e, gerçekten uzak durmanız gereken en baştaki erkek tipi, özellikle iğrenç bir erkek tipidir. Koreli ve e, Japonlarda da bu erkek tipi çok fazla. Kore'de arkadaşlar Rus kızlar çok beğeniliyor. Çok e, onlara seksi ve böyle e, eğer bir Rus kız arkadaşları varsa böyle e, Koreli arkadaşlarına böyle çevresinde hava atıyorlar. Rus kız arkadaşım var, işte onlarla tanıştırıyorlar falan. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Kore'de e, Rus kızları çok revaçta mı denir? <laughs> Öyle mi denir? Nasıl bir cümle? E, o yüzden e, böyle Ruslarla çok vakit geçirene veya Ruslarla tanışma sitelerine üye olup Rus, e, Kore'deki Ruslarla tanışan kız, e, kızlarla buluşan erkek tiplerinden uzak duracaksınız. E, bu nasıl oluyor? Bunu nasıl anlayabilirsiniz arkadaşlar? Korelilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu Instagram kullanır. E, o yüzden ilk tanıştığınız zaman, ilk tanıştığınız zaman Instagram'ını isteyip öncelikle kimleri takip ediyor ve onu kimler takip ediyor buna bakacaksınız arkadaşlar. Bu en önemli şey, çünkü e, orada direkt çocuğun sapık mı, <laughs> manyak mı veya sürekli kız kovalayan bir tip mi, çapkın mı hemen anlarsınız. E, Benim mesela arkadaşım var, takip ettiği full Rus veya full yabancı kız. Öyle bir Koreli erkek profili varsa Instagram'ında kesinlikle uzak durmak zorundasınız. O çocuktan size hayır gelmez. Gerçekten gelmez. O yüzden yabancı e, kızlardan hoşlanan, böyle e, profilinde binlerce yabancı kızı takip edip onun da o kızların da bazıları eğer çocuğu takip ediyorsa o, kız, o çocuk biraz yaramaz bir çocuk demektir arkadaşlar. Kore'de genelde e, Koreli erkeklerin çoğu belirli bir yaş aralığında yabancı kızlara yöneliyor. E, yaklaşık böyle yirmi yaşından yirmi üç yirmi dört yaşına kadar böyle yabancı kız hastası oluyorlar. Özellikle Ruslara ve e, Danimarkalı kızlardan da çok hoşlanıyor Koreli erkekler. O yüzden çoğunlukla o kızları ekliyorlar. Ve gerçekten bu çocuklardan hayır gelen daha arkadaşım da olmadı. Ben de tanışmadım. O yüzden bunlar, bu böyle tip erkeklerden uzak duracaksınız. Peki uzak durmanız gereken ikinci tip erkek tipi. Bu tip erkekler genelde daha da tehlikeli olabiliyorlar. Sapık, manyak gibi kişiler olabiliyor arkadaşlar. O yüzden böyle tip, şu anda anlatacağım tipteki erkeklere Kore'de çok dikkat etmelisiniz. E, kimlere dikkat edeceksiniz arkadaşlar? İlk konuşmada Kakao Talk'ta veya herhangi bir yerde konuşma sırasında bel altı, öpüşme veya e, bana gelsene, e, ramyeon mokko kalle <laughs> falan diye, yani eve noodle yemeye e, gelir misin veya beraber yemek yapalım mı? Daha e, buluşmadan önce size chat vasıtasıyla bunları söyleyen erkekten size hayır gelmez arkadaşlar. E, böyle tipler genelde arkadaşlar, e, genelde Koreli erkekler hem çapkın oluyor hem de böyle yatak muhabbetlerini çok seven tipler oluyor ve sürekli hani yatıp kalkan insanlar oluyor yani kısacası. O yüzden böyle ilk muhabbette daha bel altı sohbet veya öyle konular açması sizce de anormal değil mi? O yüzden hiç e, hani yakışıklıymış bilmem neymiş ona bakmayın. Zaten genelde yakışıklılardan böyle şeyler çıkıyor. Eğer size böyle bel altı muhabbet yapıyorsa kesinlikle onunla görüşmeyin. Peki arkadaşlar, son e, uzak durmamız gereken erkek tipi nedir? Bu aslında e, çok tipik böyle. E, nasıl anlatayım? Normalde Kore'de bir date'e veya ilk buluşmanızda Erkekler sizi çok güzel yerlere götürür. Belki Namsan Tower'da kilit takmaya falan götürür. E, veya güzel bir restoranda veya kafede böyle kek veya latte gibi şeyler yemeye gidebilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki de e, bunun ücretini erkek öder Kore'de. Kesinlikle bayan ödemez. Bayan, özellikle Koreli kızlar elini cebine koyup da bizim Türkler gibi ya lütfen oppa ben ödeyeyim falan demez. Hiç umursamıyor gibi ya ben bir tane latte bir tane kek istiyorum deyip e, gider masasına oturur, çocuğun o kekleri götürmesini bekler. Ancak bizim gibi e, saftirik Türkler ya lütfen ben ödeyeyim, olmaz olmaz ben ödeyeyim triplerine giriyor. O yüzden arkadaşlar e, eğer hesabı size ödettiriyorsa bakın veya ilk buluşmadan önce sizin internet vasıtası ara, aracılığıyla KakaoTalk, işte nereden konuşuyorsanız çocuklar, sizin e, bütçenizi, nerede oturduğunuzu, Türkiye'de durumunuz iyi mi, e, maaş alıyor musunuz, annenizin babanızın evi var mı diye böyle şeylerle ilgileniyorsa siz e, o erkek tipinden uzak durmalısınız. Çünkü o evine e, bakmayacak bir tip. Evlenseniz bile böyle sürekli para yiyen erkek tipi arkadaşlar. Bu gerçekten aslında bu saydıklarımız <laughs> arasında şu anda düşününce en berbat tip arkadaşlar. E, bu arada şu anda ben böyle gözüme bir güneş giriyor, bir gölgede kalıyorum falan. Bahçenin her tarafı öyle olduğu için mecburen bu açıdan çekmek zorunda kaldım. Konuyu dağıtmayalım. Arkadaşlar bugün size Kore'de buluşacağınız zaman, buluşmadan önce hatta dikkat etmeniz gereken erkek tiplerinden bahsettim. Ee, gerçekten bunlar Kore'de yaygın tipler, üç tip. Ee, o yüzden böyle insanlarla buluşmayın, görüşmeyin ee, ve takipleşmeyin de gerek yok. Çünkü sizin hayatınıza bir katkı sağlayan insanlar olmayacaktır, emin olun. Ee, sonra Mira demişti, <laughs> keşke takip etmeseydim, keşke buluşmasaydım demeyin, sonra bana yazmayın arkadaşlar. Söylüyorum, yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadardı. E, Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada Azerbaycan'dan, e, Almanya'dan, Fransa'dan ve Suudi Arabistan'dan takipçilerim inanılmaz çoğaldı. E, Altyazıları bütün yedi sekiz ülkeye göre hazırlıyorum. Bütün ülkelerden altyazı ve başlık çevir, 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 konuşamadım. Siz anladınız. Bütün dillerde çeviri mevcuttur videolarımda. O yüzden beni e, izlediğiniz her yerden e, Cümle neyse gene kuramadım. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz her ülke. Ben büyük bir ihtimal izlediğiniz ülkelerin hepsini dolaşmış olabilirim. Almanya, Fransa, Azerbaycan, Suudi Arabistan'a gitmedim. Oraya da gitmek çok isterim. Hepinizi çok öpüyorum. Ana kanalımı lütfen e, takip etmeyi <laughs> unutmayın. Likelayın da. Hepinizi çok öptüm. Buna benzer videolar çekmemi istiyorsunuz, istiyorsanız da yoruma lütfen yazın. Biraz böyle acele acele konuştum. Çünkü beni izlerken bir nokta beş hızında izliyor musunuz? Artık buna izin vermiyorum. Hızlı konuşuyorum. Beni hızlı da dinlemeyin arkadaşlar. Öptüm sizi. Bay bay.